Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir kıymalı börek yaptım. Patatesli kıymalı böreğim bu şekilde. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Şimdi öncelikle unumuzu koyuyoruz. Yaklaşık beş su bardağı kadar un ihtiyacımız olacak bu hamur için. Birazcık tuz ekliyorum. Şöyle iki çay kaşığı tuz ekleyin. Şöyle parmağınızla kontrol edin suyunuzu. Parmağınızın yeteceği şekilde ılık su olsun. iki su bardağı ılık su, tuz, un. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Biraz daha un. Biraz daha un ilave ediyorum. beş su bardağı yaklaşık un gidiyor normalde. Başka zaman ölçmüştüm ama bugün ölçmeden yapıyorum. Hamurum tamam. Yoğurdum. Şimdi şöyle kenara bırakıyorum. İç malzemesini hazırlamaya geçiyorum şimdi. Şimdi soğanımızı doğramakla işe başlıyoruz. Ben yarım kilo, bir kiloya yakın soğan doğ- doğrayacağım şimdi. Yarım kilo rahat var. Şöyle doğramak istiyorum ikiye bölmeden. Küçük küçük, isterseniz rondodan yapabilirsiniz. Şimdi rondoyu da açmak istemedim. Hepsini doğrayacağım bu şekilde. Şimdi doğradığımı tencereme alıyorum. Diğerlerini de doğramaya devam ediyorum. Soğanlarımı doğradım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sıvı yağ ve kavurmaya başlıyorum. Şimdi ocağıma aldım. Şöyle sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağına az, iki üç yemek kaşığı soğanı kavuracak şekilde kavurmaya bırakıyorum. Böyle kapak kapatarak karıştırıyorum. Yumuşaya yumuşaya pişsin diye. Orta ateşte. Birden haşlamayalım soğanını. Şimdi şöyle üç yüz gram kadar kıymam var. Soğanım biraz kavruldu. Kıymamı ilave ediyorum içerisine.
Şimdi böyle kıymamı güzelce ezerek kavuruyorum. Topak kalmaması için sürekli böyle eziyorum. Kıymamın tamamı böyle ezildikten sonra kendi suyu ile birazcık pişmeye bırakıyorum demlenerek. Altını hafif kısıyorum. Bakın ara ara karıştırdım ben. Videoyu kapattığımda da bayağı pişti. Çok az daha yumuşasın. Şimdi ben yarım yemek kaşığı salça koyuyorum içerisine. Arzuya kalmış. Koymanız gerekmiyor. Birazcık kimyon. Çay kaşığının ucu ile kimyonu ekleyin. Birazcık biber, toz ya da pul. Damak tadınıza göre ayarlayın. Ve karabiber. Karabiber yakışıyor. Hepsi bu. Ocağımın altını kapatıyorum. Ilımaya bırakacağım bunu. Şimdi bir yemek kaşığı kadar yağ aldım. Ee, şey, bir sahanıma. Birazcık sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı herhalde. Bunun böyle erimesini sağlayacağız. Şimdi yağım eridikten sonra şöyle hamurumuzu böleceğiz. Yaklaşık yarım saat, bir saate yakın hamurum dinlendi. on beş dakika dinlense yeter. Şöyle içerisini iyicene bir alayım. Ziyan olmasın. Birazcık yuvarladım. Çok da yuvarlamadım. Çok büyük bezeler yapmayacağım ben. Tahtamın üzerinde açacağım. Yerim büyük olsa daha büyük beze yaparım. Çok büyük olmadığı için yerim. Şöyle bezelerimi küçük küçük tutacağım. Çift çift açacağım o yüzden. Şöyle kenara bırakıyorum. Hepsini topaklayacağım. Şimdi birkaç taneyi açtım. Devamını da açmaya devam edeceğim. Şöyle bırakayım. Azıcık tabanına yağ sürüyorum tabağımın. Şöyle üzerine de şöyle Şöyle iki iki açmayı düşünüyorum hamurlarımı açmaya başladığım zaman. O yüzden bu şekilde iki iki dizmek istiyorum. Bekletmek için. Şimdi diğerlerini de açmaya devam edeceğim ben. Şimdi hazır hamurlarım bu şekilde bir on beş dakika en az bekleteceğim. Yarım, yarım saat bekletirsem daha da yumuşak oluyor. Daha da güzel açılıyorlar. Şimdi iki tane patates soydum ben. Onları rendeleyeceğim. Çiğ olarak ekleyeceğim pişmiş kıymamın içine. Rendeleyeyim, tekrar görüşelim. Benim hamurum yarım saat kadar bekledi. Vaktinize göre ayarlayın. En az on beş dakika beklemesini öneriyorum hamurunuzun. Ben çift olarak açacağım. iki iki yağladım yağlarken. İki hamur olarak büyütüyorum ben. İkisini aynı anda. Bezelerimi biraz da küçük yaptım o yüzden. Açabildiğiniz büyüklükte açacağız. Bakın, büyütebildiğim kadar büyüttüm. Artık yırtılmaya başlayınca tamamen bıraktım. Şimdi şöyle katlıyorum. Şöyle hafiften büyüyorsa hala büyütebilirsiniz katlarken bile. Şöyle hafif. Sonra sert olmaması için şöyle kıymamdan ekliyorum ve patatesimden. Patatesi çiğ olarak eklememin sebebi yumuşak oluyor. Eğer patatesi içine koyup kavurursam kıymayla birlikte yumuşak olmuyor. Ben böyle bir şey keşfettim. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Tabii siz farklı yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde hamurum hazır. Şimdi tepsime şu yağımdan birazcık alıyorum. İlk hamurumuzdan Bismillah diyerekten başlıyoruz. Şimdi ikinci hamurumu alıyorum. İkinci hamurumu da büyütüyorum. Tezgahım mermer olmadığı için ben böyle yapıyorum. Mermer tezgahınız varsa işiniz daha kolay. Ya da güzel bir masanız varsa.
Benim alanım biraz dar. İkinci hamurumu da açtım. Şöyle birazcık da yağ ediyorum üzerine. Yine aynı şekilde şu uçlarını bu şekilde katlıyorum. Tezgah mermer olanlar daha şanslı bu konuda. Şimdi biraz kıymadan yapıyoruz. Ve biraz da patatesimizden. Çok kolay açılıyor. Çok pratik bir şey. Hemen tepsimizin tabanına bunu da düzüyoruz. Çok azıcık yağ. Şimdi diğer hamurumu. İki tanesini gösterdim. Daha fazla sizin vaktinizi almayayım. Sonuna kadar yaptıktan sonra tekrar görüşelim. Şimdi ben böreğimi hazırladım. Böyle tabağımda kalan yağı üzerine gezdiriyorum. Ve hatta böyle sürüyorum kızarması için de. Çok aşırı yağlı olmadı zaten. Çünkü kıyması yağlı diye ben çok fazla margarin tereyağı eritmedim. Kıyması daha az olsaydı, sırf patatesli olsa daha yağ fazla tereyağı eritmiş olacaktım. Fırınımı ısıttım iki yüz derecede pişirmeye bırakıyorum şimdi. Böreğimiz fırınımızda pişiyor. Şimdi ben böreğimi yaptım, pişirdim. Bakın böyle hazır böreklerden hiçbir farkı yok. Biraz piştikten sonra ters çevirdim. Fırınımın altı üstü aynı ayarda pişirmiyor diye. Biraz da üst tarafından pişirdim. Enfes oldu. Ee, tepsiden çıkarın, fırından çıkarınca video çekmeyi unuttuğum için şimdi çekiyorum. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Nefis oldu. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.